Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz otele gideceğiz. O yüzden bu kadar dağınık burası gördüğünüz üzere. Değil mi King? Evet. Evet, şimdi biz vlog çekeceğiz. İşte gidiş gelişimizi falan. Neyse, şimdi biz birkaç valizi hazırladık. Kıyafet götürmeyeceğiz. Üstlerimizdeki ile gideceğiz. Orada kıyafet almayı düşünüyoruz. O zaman göstermeye başlayayım. Bu valiz boş. Bu da boş. Bu da çocukların çantası. İçinde şeyin çantası da var. Nicholas'ın çantası da var. Neyse. Burada kişisel eşyalarımız var. Şöyle. Ay, kapatamadım. Şöyle. Burada da benim bakım eşyalarım var. Gördüğünüz üzere size bir şeyler yapmak için. Şurada gördüğünüz üzere de ojelerimi de götüreceğim. Şöyle kapatalım. Of. Kapanması çok uzun sürüyor. Neyse. Şimdi ben buradan alacaklarımı da makyaj çantama ekleyeceğim. Şimdi şuraya ekleyelim. Bunu ekleyeceğim ama sığmıyor her zamanki gibi. Şöyle şuraya koyalım. Bunu yeter mi? Yetmiyor. Kendi yerime koyacağım. Ve bunu renkliyi kullanmıyorum. Kapattık. Evet. Şimdi bizimkiler hazır. Yani benimkiler daha doğrusu. Prudence, Nicholas. Efendim anne. Çocuklar, çantalarınızı hazırladınız mı? Yok anne, daha hazırlamadık. Evet anne, hazırlamadık. Çabuk hazırlayın. Gideceğiz. Şunun şurasında. Hazırlayın çabuk. Ups, tamam. Kızma sen de ya hemen. Neyse gel Nicholas, hadi çantalarımızı doldurayım. Tamam.
Evet arkadaşlar, işte öyle. Ben size birkaç şey daha anlatayım. İşte öyle. Bir ay kalacağız orada. Ondan sonra da döneceğiz. Güzel bir yer seçtik yani. Neyse işte öyle. Ben King'e vereyim. Al King. Tamam, aldım. Evet arkadaşlar, şimdi Mili'nin de dediği gibi orada bir ay kalacağız. Çok güzel bir yer seçtik. Yani orayı daha önceden tanıyoruz. Yani daha önceden gittiğimiz bir yer zaten. Neyse işte öyle. Anne, biz çantalarımızı doldurduk. Tamam çocuklar, tabletlerinizi falan koydunuz mu? Evet koyduk anne. Oyuncaklarınızdan da koyun. Sonra ağlamayın. Aa onu unuttum, aa bunu unuttum diye. Tamam anne. Hadi o zaman biz kamerayı şeye verelim arkadaşlar. Nicholas ve Prudence'a verelim. Onlar da size bir vlog çekmiş olsun. Değil mi King? Evet. Alın çocuklar. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Oyuncaklarımızdan almak için. Çok özleyeceğim bu yayı. Evet ben de ya. Hadi o zaman arkadaşlar, ben inip geyi açacağım videoyu. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz geldik. Değil mi Nicholas? Evet. Şimdi oyuncaklarımızdan koymaya gidiyoruz. Şöyle. Heh. Geldik. Evet. Şimdi bunu bir yere koymamız lazım. Şuraya koyalım. İyi, ben kendi oyuncaklarımı alacağım, tamam mı şimdilik? Nicholas. Tamam. Benimkileri de almayı unutma ama. Tamam. Hop. Aldım birincisini. Ay. Ay seninki ördek.
Hep. Tamam benimki. Bir de bu. Bir de bunu alacağım. Ben de ananas al. Tamam. Al ananasını. Aha bir de Ender miydi neydi? Ben de kelebeğimi alacağım. Kelebek. Ve faremi aldım arkadaşlar. Şimdi bunları koyalım. Ben ayıcığımsız uyuyamıyorum arkadaşlar. Hehe evet, bebek gibi. Hehe. Nicholas. Bebek değilim Ayşe, sen bebeksin. Hayır sen bebeksin. Hayır sen bebeksin. Aa, neyse ya arkadaşlar. Şimdi sinirimi oyuna bozamam. Öf. İki tane oyuncağımız kalmış ama neyse hadi. Ben şurayı kapatayım. Şimdi kamerayı ben aldım arkadaşlar. Bakalım Nicholas nasıl yerleştirecek. Çok güzel yerleştiriyorum arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyduk ve bitti. Arkadaşlar yukarı çıkalım mı? Çıkalım. Aa, bir şey fark ettim. Ne oldu? Annem serumlarını unutmuş. Ve diğer şeylerimizi unutmuş. Neydi adı işte? Diş fırçalarımızı. Evet. Onu da alalım hadi. Evet. Şöyle alalım. Gel Nicholas. Geldim. Kamerayı sen tut. Tamam tuttum. Hadi bakalım alalım. Aldım. Getir. Seninkini de koydum. Anneminkini ve babamınkini benimkine koyuyorum. Tamam koy. Ups. Yetmedi benimkine. Seninkini aç. Peki. Yap. Şimdi serumları alalım. Çantaya sığmıyor bu. Aç bu seninkine. Evet. Bu kadar.
Hihi, annemiz ve babamız çok sevinecek. Evet Nicholas ya. Çok özleyeceğim bu yayı. <laughs> Çok güzel ya. Her yer çok güzel. Neyse yukarı çıkalım da merak etmesinler Prudence. Aynen ya. O zaman arkadaşlar biz yukarı çıkıp geriden açacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik. Evet. Anne. Aman ne oldu çocuklar? Serumlarını ve diş fırçalarımızı unutmuşsun. Aa doğru. Aldınız mı? Evet aldık. Al serumlarını. Oy. Aldım aldım. Koyayım bakalım valize. Ama girmez. Üf. Buna girmeyecek. Buna girer. Yok, ojelerim gibi bunu da aynen yap. Elde taşıyacağız çocuklar. Evet, şimdi o zaman çok geç olmadan, yani sabah olmadan gitmemiz gerekiyor çocuklar. Hop. Ben iyi kendiminkileri aldım. Hadi siz de. Neyse arabaya yükleriz. Üf. Aa, Nicholas. Ben başka bavullar alacağım. Evet aldım. Ama bunlar çok ağır. Merak etmeyin çocuklar, birazdan alacağız. Yükleyeceğiz arabaya. Tamam baba. Nicholas sen de o şeyi bırak da. Makineyi. Üf, kamerayı. Diğer valize al. Evet Nicholas. Üf tamam. Alın bıraktım. Halla halla.
Arkadaşlar pardon, şu an durduracağız. Oraya vardığımızda şey yapacağız, açacağız. Değil mi anne? Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz şu anda geldik otele. Gece olduğu için hiç kimse yok galiba. Şimdi yukarı çıkacağız. Şimdi o zaman biz çıkalım. Gelin şöyle. Şu an kamera yerde duruyor. Ama merak etmeyin çünkü birazdan yani şey olacak. Yani elimizde olacak. Neyse. Hadi King. Tamam, geldim. Nicholas. Geldim anne. Anne beni unuttun. Tamam Prudence. Evet arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz geldik. Evet arkadaşlar. Nicholas. Tamam. Neyse anne ya. Üf. Evet, şimdi eve giriyoruz ve girdik. Muhteşem. Nicholas. Anne dur ya, geliyorum. Üf. Arkadaşlar burası mükemmel. Bakar mısınız? Şimdi ben her şeyi yerleştireceğim. Bırakabilir miyiz? Evet. Huh. Evet arkadaşlar, şu anda gelmiş bulunmaktayız. Burası bizim odamız. Neyse biz her tarafı size gösterelim. Bir yandan da düzenleyelim. Değil mi Mili? Evet. Ama benim de acilen elimdekileri bırakmam gerekiyor arkadaşlar. Çocuklar siz yataklara yatın, uyumanız gerekiyor. Biz hallederiz. Tamam anne. Tamam anne.
Üf. Niye böyle? Anne ben yatamadım. Üf. Çık Nicholas. Birlikte yatın. Tamam yattık. Hadi gel. Ben ilk önce ellerimdekini şey yapacağım. Sen valizleri getir. Tamam. Bu ve bu. Hemen geliyor. Geldi. Bir zahmet. Evet, şimdi yerleştireceğiz. Makyaj malzemeleri sona kalsın. Bunlar makyaj için. Tamam, makyaj malzemeleri sona kalacak. Evet, şimdi bütün makyaj malzemelerini buraya toplayacağım. Bunlar benim günlük rutinlerim. Öf. Şöyle koyalım. Evet, bunlar benim olmazsa olmazlarım. Çünkü her gün bunlardan yapıyorum arkadaşlar. Yani rutinim dediğim gibi, önce dediğim gibi. Olmazsa olmaz yani anlayacağınız. Burada bir tane daha serumum var. Doğal serum. Şöyle. Makyaj malzemesi bir tane daha. Onu da buraya ekliyorum. Bunu şöyle kenarda bekletelim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Daha diş fırçaları var. O yüzden sıkıştırmam gerekiyor biraz. Veya şuraya şöyle koyalım. Bunları. Diğerleri orada kalabilir ama. Bu serumda mesela.
Evet. Bunu da buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar, şimdi ise diş fırçalarımızı yerleştireceğiz. Nicholas'ın kutusu var oyuncağının. Neyse. Bu da Prudence'ın. Şimdi şunu şöyle. Bu King'in yere düştü. Neyse. Öf. Arkadaşlar buralar çok yüksek olduğu için, bu da benim bu arada. Neyse. Çok yüksek olduğu için yerleştirmek çok zor. Evet. Şimdi bunları getirip King gel. Tamam. Şöyle şuraya koyalım. Şimdilik arkadaşlar koyuyoruz. Şuraları mesela koyacağız. Buralarda duracaklar. Valizler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi yatacağız. Çünkü çok geç oldu. İsterseniz bir havuzu da gösterip hemen biz yatacağız. Çünkü dediğim gibi çok geç oldu. Sabah yine çekeceğim. Hemen havuzu gösterelim. Ve arkadaşlar havuzda böyle ışıklandırmaları var. Böyle. King sen bir ver bana. Şöyle arkadaşlar. Küçük havuzun köpük şeyi var. Jacuzzi gibi. Neyse böyle arkadaşlar. Burası. Ve arkadaşlar bir şey göstereceğim. Temizlik yeri sandığımız yerde bir şey var. Bakın şu havalandırmada bir şey var bakın. Çok tatlı bir yer değil mi? Bence öyle. Bence de öyle ve acayip tatlı bir yer. Burada çocuklar oyun oynaması için yapılmış.
Ve şuraya basınca geçmiyor. Yani kapağa basınca geçmiyor ama tek tuşa basınca açılıp kapanıyor. Ve çok güzel bir şey. Tuşu da saklanmış yani. Evet. Ve bakın. Ve arkadaşlar bakın buraya gelince şimdi şöyle basalım. Bakın burada şey var ya, ışık var ya burada. Işığın önüne geçtiğimiz için gerçek gibi böyle aydınlanıyorsunuz. Çok güzel bir yer. Neyse biz geçelim eve. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın yani sabah yeniden çekeceğim arkadaşlar. Hatta bu bir ay içerisinde yaptığımız bu binada her şeyi, gezmelerimizi falan da çekeceğim. Ve buraya yakın buranın şeyi olan buranın bir restorantı var. Ama dışarıda, yani otelin içinde değil. Çok güzel bir yer. Hatta orayı biz işletiyoruz. Yani başkanıyız. Neyse işte. İyi geceler. Şimdi biz yatacağız. Sabah görüşmek üzere.